Merhaba arkadaşlar. Pratik kart görüntülü konuşma cihazımızın diyafonun e, kapı şifresini yapacağız. Kapı otomatiğini dışarıdan açmak için. Şimdi başlıyoruz. Yıldız, kare, dokuz, kare, sekiz tane altı. Ondan sonracıma menüye girdik. sıfır, yirmi bir, kare. Ondan sonra şifre belirliyoruz. Ben şifremi bunu yapıyorum. elli dört yirmi üç kare. Şu an kaydetti. Ve yıldızla geri çıkıyoruz. Bu kadar. Şu an kapı şifremiz oldu. Şimdi kapı şifremizi yaptık. Kapıyı açalım. Ee, kare elli dört yirmi üç açtı. Aç kapıyı. Tamam. Şu an çalışıyor. Kare elli dört yirmi üç. Yine açtı. Bu kadar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.